Göre de 24 Ekim erteleniyor.
24 Ekim'e ertelenmiş. Evet.
24 Ekim tarihine, yani 21 Eylül tarihinden sonraki bir tarihe ertelenmiş oluyor.
Yani evet. Ayça Yaslı, mahkemeden gelen karar orada nasıl yansıdı? Bir, ikincisi orada nasıl tedbirler vardı?
Burada çok hareketli dakikalar yaşandığını söyleyemeyiz. Yaklaşık MK toplantısı devam ediyor şu dakikalarda. Tabii mahkemeden karar çıktı. Davanın 24 Ekim'e ertelendiğini söyleyebiliriz. Şu an için bir hareketlilik olmadığını söyleyebiliriz. Şayet mutlak butlan kararı çıksaydı CHP içerisinde 6 günlük bir eylem başlayacaktı. CHP Genel Merkezi'nde nöbet tutulacaktı. Ancak böyle bir karar çıkmaması durumunda da yine dediğimiz gibi CHP Genel Merkezi'nde sakinlik devam ediyor.
Çünkü buna göre de 24 Ekim erteleniyor.
24 Ekim'e ertelenmiş. Evet.
24 Ekim tarihine, yani 21 Eylül tarihinden sonraki bir tarihe ertelenmiş oluyor.
Yani evet.
Onu görüyoruz.
Evet.
Eğer tedbirli değilse o zaman dünden beri yapılan
CHP tedbirli değilse mahkeme işi, bu dava kadük kalır. Yani
kadük kalmayabilir. 21 Eylül'deki kurultayı da aynı ekip çağırıyor. Dava devam ediyor. Yani burada tam bir karmaşa olur bence bak.
ama bir dakika, şöyle bir şey var.
Büyük bir karmaşaya dönüşür bu yani.
İstanbul delegesi 21 Eylül'deki o oylamada oy kullanmayacak. İstanbul delegesi
Ama bu mahkeme devam ediyor. Yani bu mahkeme ilk kurultayın ve ilk kurultayla oluşturulan yönetimin gayrimeşru olduğu yönünde bir iddiayla devam ediyor.
tamam. Tamam.
Şimdi fakat 21 Eylül çağrısını yapan aynı yönetim. Dolayısıyla şimdi şöyle düşün, yani 21 Eylül'de çağrı yapan aynı yönetim ve o yönetimin gayrimeşru olduğuna dair bir dava devam ediyor. 21 Eylül kurultayı toplandı ve mahkemede değilim 24 Ekim'de bir karar aldı. O zaman 21 Eylül'deki kurultay da kadük hale gelecek. Çünkü meşru olmayan bir yönetim tarafından çağrılı olan delegelerle yapılmış olacak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin krizi çözülmek bir yana daha da derinleşecek. Bu çok enteresan bir karar yani. İlginç.
Ayça hazırmış. Ayça Yaslı, oradan mahkemeden gelen karar, yani erteleme kararı orada nasıl yansıdı? Bir, ikincisi bu mahkeme kararından önce orada nasıl tedbirler vardı? Öyle iddia edildiği gibi CHP gençlik kolları, CHP'liler oraya işte limon getirmişler, bilmem ne vesaire bir sürü şey konuşuldu biliyorsun. Oradaki son gelişmeler ne Ayça?
Evet, öncelikle soruna cevap vererek başlayalım. Burada çok hareketli dakikalar yaşandığını söyleyemeyiz. Yaklaşık MYK toplantısı devam ediyor şu dakikalarda. Tabii mahkemeden karar çıktı. Davanın 24 Ekim'e ertelendiğini söyleyebiliriz. Tabii bununla birlikte CHP'de de MYK toplantısı, CHP Genel Merkezi'nde MYK toplantısı devam ediyor. Mahkeme kararına ilişkin MYK toplantısının hemen ardından bir açıklama yapılmasını da bekliyoruz. Açıklamaya ilişkin yine CHP Genel Merkezi'nde de hazırlıklar var. Bunları söylemiş olalım. İddia edildiği üzere CHP içerisinde bu tarz hazırlıklar olmadığını söyleyebiliriz. Ancak şunları aktaralım. Tabii ki ildeki partiler CHP Genel Merkezi'ne geldi. Hatta şunu da aktarmış olalım. Bavuluyla dahi gelenler vardı. İçeride bir kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de A takımıyla MYK toplantısına devam ediyor. Toplantı artık yaklaşık bir saat geride kaldı. Toplantının ardından yapılacak açıklamada oldukça kritik olacak. Bununla birlikte Özgür Çelik'in de CHP Genel Merkezi'ne geldiğini söyleyebiliriz. Kritik isimler CHP Genel Merkezi'nde şu an, bunları aktarmakta fayda var. Çok hareketli dakikalar yaşadığımızı söyleyemiyorum şu an için. Bunu tekrar etmekte fayda var. Bir sükunet söz konusu, ancak MYK toplantısı bittikten sonra bir hareketlilik başlamasını bekliyoruz CHP Genel Merkezi'nde. Şu an için bir önlem de alınmış değil. Hali hazırda ifade ettiğimiz gibi bir sükunet hakim. Ancak MYK toplantısının bitiminde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in yaptığı açıklamada oldukça önemli olacak. CHP Genel Başkanı Özel'in MYK toplantısının ardından yapacağı açıklamadaki ifadelerini biz de takip ediyor olacağız.
Evet. Ayça, yani özetle şu anda CHP Genel Merkezi'nin önünde her şey sakin. İddia edildiği gibi daha önce medyaya yansıdı, hazırlıklar yapılıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun içeri girmemesi için birçok önlem alınacak vesaire. Bunlarla ilgili bir gelişme, yani görüntü senin gördüğün kadarıyla böyle bir hareketlilik yok. Öyle mi?
Evet, şu an için bir hareketlilik olmadığını söyleyebiliriz. Şayet mutlak butlan kararı çıksaydı CHP içerisinde 6 günlük bir eylem başlayacaktı. CHP Genel Merkezi'nde nöbet tutulacaktı. Ancak böyle bir karar çıkmaması durumunda da yine dediğimiz gibi CHP Genel Merkezi'nde sakinlik devam ediyor. Genel Başkan Özgür Özel ve A takımı MYK toplantısını sürdürüyor. Bu detayı aktarmış olalım.
Tamam.
Şu an için bir hareketlilik yok. Ancak yine illerden partililer CHP Genel Merkezi'ne gelmeye devam ediyor.
Tamam Ayça, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şimdi arkadaşlar CHP İstanbul İl Başkanlığı'na da gidelim. Orada neler yaşanıyor bir bakalım. Adnan Sular orada. Birazdan gelecekmiş. Adnan Sular'a bağlantı yapılacakmış. Tabii şeye de gideceğiz.
Hala kararın detayları hala düşmedi. Bekliyoruz. Ama şöyle, yani bütün kamuoyu bu butlan, mutlak butlan falan üzerine çok yoğunlaştığı için erteleme gibi bir karar pek beklenmiyordu.
Evet.
Yani hatta erteleme hani 5. maddeye yazılıyor. Demin Nefes'te de okuduk ya, erteleme.
Şey oldu.
5. maddeye yazmıştı Nefes'te onu. Yani erteleme böyle çok olacak bir şey gibi değildi. Çünkü mahkeme bütün hani delilleri toplamış, ifade taleplerini dinlemiş vesaire. Çok bence bu beklenen bir karar değildi.
Bu arada CHP kurultay davası tedbirsiz ertelendi.
Tedbirsiz ertelenmiş. Tamam.
Mahkeme delil konusunda eksikler görüyor. 21 Eylül'de kurultayın delil listeleri istendi. Dolayısıyla CHP'nin 21 Eylül'de yapacak kurultayda bir çözüm getirmeyecek.
Evet, tam söylediğim gibi işte. Tam söylediğim gibi. Evet. Yani çok enteresan, daha da yani karmaşık bir hale geldi. Mahkeme anladığım kadarıyla, yani senin okuduğundan anlıyorum Hadi Özışık, senin okuduğundan anladığım kadarıyla mahkeme karar vermek için delilleri yeterli bulmuyor. Daha fazla delil ihtiyacı var. Bunları talep ediyor. Gayet doğal. Yani mahkemeler çalışırken hakim karar tesis etmek için bütün delilleri görmek isteyebilir. Ama topladığı deliller aynı zamanda 21 <laughs> Eylül'deki kurultayı da ilgilendiriyor. Çünkü o kurultay çağrısını yapan da bu yönetim. Hadi buyur bakalım nasıl çıkılacak bu iş.
Adnan Sular hazırmış. Adnan orada mısın? Adnan Sular. Adnan, kısaca çok hızlı yorum yapmadan bize oradaki gelişmeler neydi, beklenti neydi? Orada kim var? Gürsel Tekin il başkanlığında mı? Ve bu mahkeme kararından sonra neler oldu, neler konuşuldu? Bize anlatır mısın?
Evet, açıkçası kısaca özetlemek gerekirse son derece sakin bir gün yaşıyor İstanbul CHP ili binası önünde. Sizin de ifade ettiğiniz gibi yani özete baktığımız zaman aslında sadece içeride şu anda CHP İstanbul İl Başkanı Gürsel Tekin var. Onun yanı sıra sadece basın mensupları var. Şöyle sağa doğru biraz döndüğümüzde göreceksiniz. Oldukça sakin. Polisin almış olduğu önlemler var. Ama mahkemenin erteleme kararıyla birlikte burada herhangi bir toplanma veya herhangi bir çağrı olmadığı için son derece sakin bir gün geçiriyor burası ve an itibariyle sol tarafa baktığımızda yine polisin almış olduğu önlemler var. Yani İstanbul özelinde baktığımızda Ankara'da görülen davanın yansımaları İstanbul'da bir etkiye sebep olduğunu söyleyemeyiz. Son derece sakin, herhangi bir kimsenin giriş çıkış yaptığı söz konusu değil.
Tamam.
Tek bilgimiz şu an itibariyle arkamda yer alan CHP İstanbul İl Binası'nda saat 10.30 itibariyle gelen Gürsel Tekin'in binada olması ve Gürsel Tekin de mahkeme kararını buradan öğrenmiş oldu ve gelişmeleri buradan takip ediyor. Ama genel olarak bir kez daha ifade etmek gerekirse son derece sakin bir gün geçiriyor İstanbul İl Başkanlığı binası diyebiliriz.
Tamam.
Tamam.
Adnan Sular, ben de bir soru sormak istiyorum. Adnan, o binayı çalışma ofisi olarak kullanan Cumhuriyet Halk Partililer var. Yani Gürsel Tekin orada olsa da onlar bu sabah itibariyle binaya geldiler mi? Yani Gürsel Tekin dışındaki ekip de orada mı yoksa onlar mahkeme takibi için falan başka yerlerdeler mi? Nedir o durum?
Şunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Saat 08 itibariyle biz burada yayın yaptık ve ilk gelen medya grubu olarak buraya geldiğimizde o saatten bu saate kadar herhangi bir girişin olduğunu söylemek mümkün değil. Sadece ve sadece Gürsel Tekin geldi. Onun dışında herhangi bir CHP'linin giriş yaptığına tanıklık etmedik. Ettik dersek doğru olmaz ama şu an itibariyle sadece içeride Gürsel Tekin var ve elbette görevli olan sivil polis ekipleri mevcut binada.
Güvenlik kuvvetlerinde özel bir hazırlık var mı yoksa onlar da sakin mi aynı şekilde?
Sakin olduğunu söyledi zaten, değil mi?
Açıkçası çok sakin. Önceki günlere nazaran baktığımızda son derece sakin bir gün. Güvenlik tedbirleri sınırlı. Daha önceki gibi çok yoğun bir güvenlik önleminin olduğunu ifade etmek mümkün değil. Sayı itibariyle de öyle. Sadece etraftaki bariyerlerin şu an hali hazırda bekletildiğini söyleyebiliriz. Ama çevik kuvvet itibariyle çok az bir yoğunlukta güvenlik var. Ama binanın etrafı komple tabii yine güvenlik çerçevesi, güvenlik kapsamında elbette tedbirler alındı. Ama şu anki tedbirler zaten yeterli oranda. O yüzden herhangi bir sıkıntının da olmadığını rahatlıkla ifade etmek mümkün.
Evet, teşekkürler.
Peki şimdi tekrar bir Ankara'ya gidelim. Ankara Adliyesi'nde Taha Emre Özdemir hazırlandığında tekrar bir bağlanalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bu dava ertelendi. Gürsel Tekin de çağrı heyeti olarak orada görev yapıyor hala. Gürsel Tekin işi bundan sonra kolaylaştı mı, zorlaştı mı? Nasıl olacak?
Çok fazla değişen bir şey olmaz. Zaten Gürsel Tekin mevcut yönetim görevdeyken çağrı heyeti başkanı olarak atanmıştı. Yani o yönetim oradayken gitti.
Tamam.
İstanbul'daki konu ayrı bir konu.
İstanbul'u bağlıyor.
Tabii İstanbul ayrı bir konu, genel merkez ayrı bir konu. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi bu kararı şöyle yorumlayacak. 21 Eylül'de yapacağımız kurultay her şeyi çözüyor şeklinde yorumlayacak. Ama hukuki yorumda şimdi sen demin okudun.
Sen konuşurken ben bu CHP'lilerin...
Çok çok da bir şeyin, yani çok da çözüm oluşturmuyor gibi görünüyor. Çünkü bu bir erteleme sadece. Hani kararın tesis edilmesi önemliydi. Yani olumlu ya da olumsuz anlamda Cumhuriyet Halk Partisi açısından biraz işler karışacak gibi. Yani senin sorun tabii önemli. Yani Gürsel Tekin'in işi kolaylaşır mı, zorlaşır mı? Çok değişme olmaz. Ama şu olacak, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin krizi sonlanmamış oluyor bu haliyle. Devam ediyor buradaki kriz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi buradan nasıl çıkacak? Şimdi şöyle iddialar var, işte biz sokağa çıktık, eylem yaptık, gösteri yaptık. Bu işi böyle çözeceğiz diyorlar da mahkemenin pek oralara baktığı yok. İşte erteleme kararı almış mesela. Şimdi mahkemenin çalışma usulü esası bambaşka. Yöntemi de farklı.
24 Ekim tabii ertelendiği tarih.
Evet.
Aslında çok uzak, uzak bir vadede değil yani 24 Ekim işte hemen şunun şurası 1,5 ay sonra, 1,5 ay sonra.
Yani çok uzak bir vade değil ama bir ay boyunca yine CHP konuşacak.
Aynen öyle olacak, evet. Aynen öyle olacak. Yani bugün
Bu nasıl bir çile ya Rabbim? Kurtar bizi Allah'ım. <laughs>
yani CHP'liler de herhalde bu konuda biraz şeyler, şikayetçiler ama.
Allah'ım sen kurtar bizi ya Rabbi.
Bu ama tabii ya bu tabii yıpratıcı bir şey.
Bu bir çile. Memleketi konuşmuyoruz.
Evet, evet.
Türkiye'yi konuşmuyoruz. Erdoğan az önce Katar'a gitti ve İsrail denilen, Netanyahu denilen katilin katliamlarını konuşmuyoruz. Konuşamıyoruz. Ülkedeki ekonomiyi konuşamıyoruz. Dün değil evvelsi gün indirilen faiz oranlarını Merkez Bankası'nı konuşamıyoruz. CHP'de CHP. Bıktım ulan bıktım yeter ya.